Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Amerika'daki kardeş, yani ben Amerika'daki kardeş, ben Cansın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi Walmart'a doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bizim serimiz var. Reyonları geziyoruz. Bugün insanlık için acayip önemli bir reyonu gezeceğiz. İsterseniz hemen, hemen gidelim. Arkadaşlar insanlık için çok önemli bir şey dedim de bir bak bilin bakalım insanlık için önemli şey ne? Eğer yor- yorumları şu anda yazarsanız çok mutlu olurum. Walmart'a devam ediyoruz. Ama temizlik de olabilir, çamaşır da olabilir, elektronik de ola- olabilir. İşte aynen insanlık.
İnsanlık için. Ne olabilir ki?
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Walmart'tan da gün batımı geçtim, kör oldum. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine traktörler diyorum ya. Kamyonlar falan var arkadaşlar. Burada da işte tekerlekleri falan yapıyorlar ama bizim reyonlarımız bu değil. Bu insanın için acayip iyi. Hatta size bir ipucu vereyim. Siz bunu çok seviyorsunuz. Yüzde yüz eminim. Yani bir şey diyeceğim ama siz direkt bileceksiniz ama neyse. Arkadaşlar şimdi girdik Walmart'a ve biliyorsunuz ki Easter geliyor ama yani arkadaşlar Easter ne bilmiyor, siz belki bilmiyor olabilirsiniz ama Easter burada bir bayram gibi bir şey var arkadaşlar. Ee, burada aileleriniz size küçük küçük yumurtalar alıyor. Ben de size zaten onları göstereceğim. Ve de aileleriniz onu sizin evinizin dışarısına saklıyor ve siz onu bulmanız, bulmanız gerekiyor. Onu bulursanız da hediye alıyorsunuz. Ve de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada marshmallowlar falan var. Burada ilerlediğimizde arkadaşlar bana dediler ki ben her zaman bunların videosunu izliyorum. Bu dünyanın en en ekşi şekerlerinden bir tanesiymiş. Ama ben de tadarım onu bir gün. Ve de bir dolar arkadaşlar, acayip ucuz. İçinde arkadaşlar karpuzlu e, böğürtlen, böğürtlenli miydi o? Böğürtlenli ve e, yeşil elmalı var. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. Bir de burada da Türkiye'de olduğu gibi tabii ki de var. Bu da arkadaşlar yani içine pirinç koyuyorlar yani.
Pirinç Pirinç patlağı.
Aynen, pirinç patlağı koyuyorlar. O kadar yani. Ve arkadaşlar buradaki e, pamuk şekerler acayip kötü oluyor. Şu çeri var ya arkadaşlar. Tadı aynı neye benziyor ki?
Hiçbir şey.
Aynen, burada doktor Pepper diye bir şey var. Eğer Carl's Junior'a giderseniz orada belki yiyebilirsiniz, içebilirsiniz, vardır. Ama içmeyin. Ve arkadaşlar hayatımdaki en boş şey bu bence. Hayattaki en boş şey bu. Nutella'ya bakın. Serçe parmağımla aynı boyda.
Arkadaşlar işte böyle. Mesela bakın bunlar da Easter şeyleri işte, yumurtaları. Bundan daha fazla var yani. Neyse devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar hazır tavşanları görmüşken devam edeyim. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bu Easter Bunny deniyor buna. Yani burada şöyle bir efsane diyeyim. Öyle, şöyle bir şey var. Bu tavşan saklıyormuş yumurtaları da. Öyleymiş.
Aslında bir yandan da bakınca bahar tavşanların da üreme ayları olduğu için özellikle ve tavşanlar da burada çok meşhur hayvanlar olduğu için etrafta hep tavşan var biliyorsun.
Evet.
Çok güzel yani o konuda.
Hayır. Kırmışlar çikolatayı.
Evet.
Amerikan insanları çok kötü. Ve arkadaşlar size göstermek istediğim şeylere geldik şu anda. Arkadaşlar bunlar on beş dolar. Ve de arkadaşlar bunun içinde yüz altmış tane küçük küçük jelibonlar var. Ama ben bunları hiç sevmiyorum. Ben şunları seviyorum bu. Bunlar benim işte adamlarım. Bunlar, bunda yüz altmış beş tane şöyle şöyle küçük küçük şekerler oluyor. Ha işte yani. Küçük bir pahalı ama ne yapacağız? Hayat böyle. Arkadaşlar o Easter'daki şey gerçek sürpriz değildi. Şimdi gerçek sürprize doğru gidiyoruz. Bir de Wagyu beef'ine de bakalım mı?
Bakalım.
Arkadaşlar burada dünyanın en ama en pahalı eti var. Eğer varsa size de göstermek istiyorum yani. Şu kadar bir şeyi arkadaşlar on altı dolar. Ve de arkadaşlar o önemli konuya gelmiş bulunmaktayız. Çikolata. Arkadaşlar ben Türkiye'de bir tane çikolata yani Albeni üç T L olduğunu duydum. Ama arkadaşlar siz de siz bir de şunlara bakın. Şu kadar M and M dört dolar. Gelin hatta daha var daha var. Siz gelin. Arkadaşlar bu böyle bir şey şeklinde, mum şeklinde altı dolar. Ve arkadaşlar bu normal e, şey gibi düşünün. Adı neydi unuttum. E, Ülker'in hani şeyleri oluyor ya böyle.
Toblerone'a benzer.
Hı, işte.
Toblerone da var ama.
Evet. Ve, ve arkadaşlar burası o kadar soğuk ki su var yani, yani arkamızda. <laughs> Pizzalar var. Buraya doğru soğuk vuruyor. Neyse devam edelim. Neyse arkadaşlar. Ve de arkadaşlar buranın en ünlü çikolatasını gösteriyorum. O bu Türkiye'de de var. Snickers. E, e, bu Türkiye'de de var diyor olabilirsiniz ama cidden Snickers buradaki en ünlü şey. Ama benim için benim için favori yiyecek e, yani çikolatam gösteriyorum.
Twix. Arkadaşlar içinde böyle Albeni gibi. Ben Albeni'yi çok seviyorum. En sevdiğim çikolataydı. Bu da benim en sevdiğim çikolata. Ve de, ve de arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Reese's diye bir şey var arkadaşlar. Bu bin sekiz yüz doksandan beri Amerika'da bulunmaktaymış. Yani bu en eski çikolatalardan bir tanesi Amerika'da. Ve arkadaşlar bu da Ülker çikolata gibi. Normal Ülker çikolata gibi. İçinde şöyle bu dört dört
Kaç para o? Kaç? üç yetmiş sekiz. Bedava.
bedava mı? İçinde kaç yani yüz on iki tane var.
on iki tane. Tanesi otuz sente mi geliyor?
Evet. Ve arkadaşlar en
Yani yine hatırlatalım, yine hatırlatalım yani Türkiye parasıyla dört dolar değil.
kıyaslamayacağız. Kıyaslamayacağız yani.
dört birim dört birim işte. Yani market fiyatlarını hatırlatırken daima birimlerden bahsediyoruz.
Evet. Ve de arkadaşlar şimdi buranın ucuzlarına geldik.
Yine Reese's'in devamı.
Mesela arkadaşlar bu iki dolar.
Evet.
Bu iki dolar ve acayip ucuz. Ben Evet.
Biraz fazla şekerli ve üzerinde peanut butter'lı bir beyaz bir şey var, sos var. Beyaz bir sos. Bu ne? Peanut butter'lı kup.
Ve de arkadaşlar peanut butter'ın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Size müthiş İngilizcemle anlatmak istiyorum. O bir fıstık ezmesidir arkadaşlar. Fıstık mıdır, fındık mıdır?
Fıstık.
Fıstık.
Peanut.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki dolar iki. iki dolarla <laughs> gitti bir anda, ne oldu?
iki dolarlar şu kırmızıdan sonra bitiyor.
Evet.
Bundan sonra şey başlıyor. Hershey'in dörtleri.
Arkadaşlar bir de burada Butterfinger'lar var gördüğünüz gibi. Ben bunu hiç hayatımda denemedim. Ama şey gibi gözüküyor yani.
Metroya benziyor birazcık.
Azıcık.
Crunch. Her yerde bulunan.
Aa, ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bu hot tamale'yi videomuzda yapmıştık. Yani mısır macunu ben. Doğru söyledim mi?
Bizde de mısır macunu.
Ve arkadaşlar burada da Mercy, ben hayatımda ilk defa duyuyorum. Babam çok pahalı diyor orada.
Müthiş. Müthiş. Müthiş çikolata.
Yani hayatımda ilk defa görüyorum ama yani yani beş buçuk dolarmış.
Migros'ta falan da görüyorduk biz ya. Niye öyle diyorsun? Hı hı. Toblerone'umuz meşhur.
Aynen iki dolar arkadaşlar burada. Lütfen yorumlara yazın kaç T L orada. Burada da arkadaşlar Poki var ve arkadaşlar bu Poki de resmen biskolatanın çubuklusu.
Poki.
Ya yani.
Çubuk krakeri. Aynı biskolata ya.
Evet.
Belki de biskolatayı bundan çalmış olabilir.
Evet arkadaşlar. Mesela burada da trolley var. Ben bunu hiç sevmiyorum.
Ama hep ucuz bunlar ya.
Ve de arkadaşlar o çok ünlü oyun olan Bean Boozled arkadaşlar. Bunun da videosunu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ama şu anda almayacağız.
Hatta arkadaşlar ben bunu saklayayım da bir yerde bir yere.
En sona at.
Yok.
Excuse me.
Şuradaki en sona atıyorum ki arkadaşlar. Bir dahaki geldiğimizde burada alacağım yine.
Tamam. Devam et çikolatalara. O efsane çikolatalara geldik.
Neyse arkadaşlar. Hmm.
Bunlar çılgınlar.
Oo, bu arkadaşlar şeymiş. Diyetmiş bu. Bu diyet çikolataymış. Ve de üç buçuk dolar.
İyi. Cadbury bunlar var. Bu da iki dolar.
Evet.
Çikolatalar kaç para oldu Türkiye'de acaba?
Ve de arkadaşlar Godiva.
Uf.
üç dolar bu.
Belçika Masterpiece değil mi onlar?
Evet.
üç dolar. Neyli onlar?
Bunlar galiba yani bitter ama bademli.
Dark. Bademli. Hı.
Ve de arkadaşlar Amerika'ya gelirseniz evet burada da Lindt var.
Bura. Lindt.
Yine görmedim. Yani evde var ama ben hiç yemiyorum.
Ultra yani ultra onlar.
Arkadaşlar yüzde seksen, bak yüzde yüz kakao diyor arkadaşlar. Yüzde, evet olay tam burada gerçekleşti. Amerika yüzde yüz kakao dedi. İnsanları gebertti. Show haber. Arkadaşlar yüzde yüz kakao nedir ya?
Çok acı oluyor yalnız.
Arkadaşlar yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz ona. Yani bir de üç dolar yani.
Evet. Deniz tuzu.
Ondan sonra arkadaşlar burada da daha fazla çikolatalarımız var ama bunları anlatırsam galiba beş yıl falan sürer. Evet şimdi şuradan devam edelim. Arkadaşlar burada da Lindt'in tekrardan bir tane çikolatasını görüyoruz. Bunun içinde en az böyle kırk tane elli tane falan vardır diye düşünüyorum ve on bir dolar bence iyi. Yani bence. Ve de her zaman babam ve Beren şey diyor. Sen buraya tek başına gelsen bizim aileyi batırırsın. Çünkü arkadaşlar benim her zaman gözüm dönüyor. Her zaman bir şey aç olsam ben, ben aç olursam ne, ne görürsem almak istiyorum. Neyse devam edelim. Bu yani Türkiye'deki şeyler gibi arkadaşlar.
Neyler gibi.
Korktum.
Biraz daha fazla düşürmezsem.
Ben de ondan korktum.
Aa, bu çok güzel bir kombineymiş.
Normal Raffaello'lar gibi. Zaten Raffaello da var. Ferrero Rocher galiba Türkiye'de yok ve...
Var ya, olur mu?
Var mı?
Migros'un en pahalı markası bunlar. Herhalde elli altmış lira olması lazım. Bakarız yine.
Tamam. Ondan sonra arkadaşlar.
Evet, yukarıdakiler herhalde keto lan, ketolar başladı.
Aynen. Gerçek, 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 gerçek. Her zaman kandırıyorlar.
Arkadaşlar çikolataya doyamadık. Böyle yani burası çikolata değil ama jelibonlara doyamadık. Arkadaşlar benim bu Haribo'ları görünce gözüm yaşlandı.
O ne bir, bir koli ya?
Evet.
elli dört tane mi?
Evet, elli dört tane.
Her zaman aynı ya. Yani her zaman elli kuruşa altmış kuruşa geliyor bir tanesi bir şey.
Arkadaşlar gözümden böyle pıt diye yaş geldi. Benim beş buçuk T L'm oluyordu harçlık iki günde. Bir, bir beş buçuk T L'm oluyordu. beş T L'ye tost alıyordum. Buçuk, buçuk kuruşlar yani elli kuruşla da yirmi beş kuruşa iki tane bunlardan alıyordum kantinde. Acayip gibi.
Üzücüymüş.
Kalbim çıt gözyaşım pıt. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi normal Haribo'lar. Bu Türkiye'de de var. Yani buradaki tüm arabalar Türkiye'de vardır diye sanıyorum mesela. Bu yoktur ama. Yani
Bilmem vardır niye ya?
ben, ben her zaman bakarım.
Vardır mutlaka.
Ve arkadaşlar burada da Sour Punch diye bir şey varmış. İlk defa gördüm ama ve de size söylüyorum. Burada Sour Patch Kids var. Sour Patch Kids. Ve de arkadaşlar size en baştan bahsettiğim gibi bunlar Warheads arkadaşlar ve dünyanın en ekşi jelibonlarından. Jelibonlarından değil, dünyanın en ekşi jelibonu zaten. Neyse bunu alalım bence. Şuraya koyuyorum.
Tamam.
Hatta videosunu ben bittiğinde çekerim. Video bittiğinde hatta evde çekeriz biz bunu. Arkadaşlar burada Sour Bells var. Böyle size nasıl anlatsam.
Burası da bunların markası. Buranın markası.
Evet arkadaşlar, Great Value'nun birçok şeyi Türkiye'de yapılıyor arkadaşlar.
Great Value. Ucuzu.
Mesela bir tane acı biber bulmuştuk biz geçen gün.
Turşular da evet.
Evet, turşular Product of Turkey diyor yani.
Acı biber turşularını Türkiye'de yaptırıyorlarmış.
Resmen Türkiye'de yapılmıştır diyor. Yapıyor yapıyor yapıyor. Neyse devam edelim. Burada da arkadaşlar normal Halloween'de bunları kullanıyorlar diye biliyorum. Bunlar arkadaşlar full yani cinnamon denen bir şey var böyle. Full tarçın bunlar arkadaşlar. Ginger diye de ginger diye de bir tanesi var.
Çok güzel. Peppermint ama o.
İşte peppermint mi?
Peppermint şey. Nane.
Aa. Ben ama bunların tadını hiç sevmiyorum. Burada arkadaşlar ben bunların adını biliyordum ama unuttum ya.
Ya sütlü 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 bayram çikolatası var ya, ona benziyor.
Senin odanda oluyordu. Evet onlar arkadaşlar. Aha bak bayram çikolatası ya. Normal bayram, aynen çikolata değil.
Bayağı bildiğin bayram çikolatası. Karamelli bayram çikolatası.
Şimdi arkadaşlar yani aha buldum.
Bayram şekeri.
Bakın arkadaşlar bunu herkes hatırlıyordur. Bunu herkes hatırlıyordur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bakacak bir şey kalmadı.
Çok iyiymiş.
Şimdi arkadaşlar Wagyu var mı diye gidiyoruz ve bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu normal çikolatayla uymadı. Ama arkadaşlar burada Impossible denen bir şey var. Ve arkadaşlar bu normal kıyma değil. Bu arkadaşlar normal şeylerle yapılmış. Normal
Sebze.
Aynen, sebzelerle yapılmış bir şey var ve arkadaşlar burada Amerika'ya gelirseniz Türkçeyi unutuyorsunuz çok az.
Hı.
Yani ben konuşamıyorum ya. Ve arkadaşlar bunlar da Impossible sosisler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve de from plants yazıyor bakın. From plants.
Vegan yani.
Aynen, vegan.
Bunları anlamanın pek mümkünü yok.
Aynen. Direkt normal arkadaşlar, cızbız bitti. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle alıyoruz. Normal sosis ya. Normal arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosis. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E şuradan, şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan başka videolara gidebilirsiniz. E başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.